Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gökyüzü Savaşları oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyun eğitim aşamasındaydı arkadaşlar. Oyuna giriyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar buraları geçeceğim. Şu çok kötü oldu. Evet, burada merhaba falan diyor. Anladım. Evet, şöyle yükseliyoruz. Şu da hızlanma aracımız. Arkadaşlar oyunu APK indirdim. Normalde hiç tat falan çıkmıyor. Milyar kere denedim bunu. Şimdi ilk başta şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar göremedim. Arkadaşlar göremiyorum. Aşağı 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 aşağı. Gördüm. Tut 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 tut. Tamam. Arkadaşlar isterseniz ben bir eğitimi geçeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, eğitim bitti. Şimdi diğer savaşa geçiyoruz. Yerden başlamaktan nefret ediyorum. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar gel. Dik. 45 saniyede düşmana gelecekmiş. Hayır, düşman gelmeyecekmiş. İsterseniz ben hemen oraya kadar geleyim, şey yapayım. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi birazdan düşmanlar gelecek diyor. Arkadaşlar füzeyi bırakın. Gördüğünüz anda bunu da basın. Füzeyi kaçırdıysa hiç sorun etmeyin. Bakın mesela bu basit yem.
Bakın arkadaşlar, füze geliyorsa hemen böyle yapın. Bakın değmedi bile. Dediyse lütfen yorumlarda yazın. Oyundaki sesi kapattım. Arkadaşlar oradaki uçak level 3 premium. Seni alalım. Ben olsam şu oyunda 2. Dünya Savaşı uçaklarını da getirirdim. Next abi, next. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geri dönüyoruz. Oyun bir çıldırdı. Arkadaşlar şunu da yapın. Level 3'e geçeceğim. Oradan bir tane uçak alacağım. Bu videoyla short videoları da yapabilirim. Sevmiyorum. Bitirince geliyorum. Çalış ya. Arkadaşlar durdu. Tamam, düşmanlar geldi. Arkadaşlar uçak içimden geçti. Değil. Arkadaşlar çok çabuk atlatıyorlar ya. Ve takım arkadaşların geldi diyecek. Hadi. Yukarı ya, yukarı yukarı yukarı. Arkadaşlar bulursam Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar hayat strateji isteyen bir oyundur. Önemli olan sizin bu stratejiyi kullanmanız. Next diyoruz. Bizi bir garaja at ama ondan önce bir hediyemizi alalım. Aa, dur bir saniye. Biz şöyle bir garaja gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buradaki bu ürünü almayacağım. Hangara giriyoruz. Bakın arkadaşlar bunu alacağız. Bye. Yavaş yavaş yükselteceğiz. Az önce ne olduğunu gördünüz. Telefon yine kafayı yedi. Iron var. Tamam. Vektör varmış. Arkadaşlar bakın. Hile olmasının sebebi bu. Şimdi birazdan kutu da açacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyoruz. Şuraya geliyoruz. Reward diyoruz. Şuradan da bir 5 var. Günlük 300 kutu. Arkadaşlar bir 100 tane yeter. 110 tamam. Kutu açacağız arkadaşlar. Tamam abi anladım. Abi anladım. Evet. Şöyle bir 110 tane daha açıyoruz. Süremize bakalım, ona göre videomuzu sonlandıralım. Günlük demiş.
Kutu aç demiş. Günlük ödüllere gelin bir bakalım. 9 dakika yeter. 300 altın var, alalım. Hangar. Bu varmış. Arkadaşlar böyle araçları geçin. Ben şuna kadar gelmiştim. Oyuna bıraktım. Hatta şunu kullanıyordum ben. Şunu kullanıyordum. Hatta bir ara full buna gidiyordum. İşte bazı sebeplerden dolayı oyunu bıraktım. Ama kendi sebeplerimden. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın. İyi bir video oldu diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.